Ben şu an yüksekler sıfırlandı kaldığım yerden devam ediyorum. Burada kalmış devam ediyor. En son sıfırlandığımızda burada kalmış devam ediyor. Bak bu kapıyı açamadım ya. Anlamadım, kapı nasıl açılıyor? Ha, mora boyayacak bir şey. Mor yapar. Olur mu ki acaba, merak ediyorum açıkçası. Bir tane ışık ver bakayım oyun bana şuradan. Yes. Şimdi gidip dur. Ay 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 heh, tamam. Şimdi dışarıda boya ne diyor? Eşyalarını geri sonra beni kralın kalesine götür. Okey. Emret. Zaten ben, a, her türlü beni işte çağırırsın zaten. Yok oğlum bunu yap. Yok şunu yap. Bu, yok bunu bunu yap. Yok git şeyde falan çalış. Yok git orada çalış. Abi gerçekten bir şey yaramıyor. Git burada falan çalış. Ondan sonra git orada falan ya falan. Amele gibi koşturdum ya. Bir mavi köye gitmek için neler yaptım, geri eşyalarımı geri aldılar. O kadar saçmalık da olunmaz yani. Mavi köyü direkt yollarsın, ağzına tüküreyim. Bu ne ya, ağzına tüküreyim. Mavi köyü insan direkt yollar. Bir saat demiyorlar. Allah belanızı vermesin. Ama aslında güzel. Evet, bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bakın. Şöyle büyük ihtimal kırmızıya boyamam lazım ya. Aa şimdi oldu la. Vallahi oldu. Bu ne? Ha o morsundan morsu. Burada bir şey var. Orada da bir şey var. Orada da orada da bir şey var. Burada bir şey var. Işık sinekleri mi? Do iki saattir. <sighs> Işık sineklerini nereden bulayım ben ya? Amele gibi koşturacağım ya. Gerçekten hiç sevmiyorum böyle koşturmayı ya. Vallahi burada bir tane varmış. Bununla gidip mora boyayalım. Anladık ana, anladık. Bir oraya git, bir buraya git, bir buraya git, anladık. Bir o tarafa gidip bir bu tarafa gidiyorum zaten. Başka bir şey yapıyor muyum? Hayır. Çok saçma yapıyoruz. İyi iş yapıyorsunuz bu arada. İki tane eşyam kaldı. Eşyalarımı geri alacağım. Aa bir saniye. Tamam bir saniye şunu şöyle bir şey yap. Kralın şeyi. Kralı görecek miyiz yoksa? Aa bak gerçekten o sembolün aynısını oraya yaptık. Gerçekten o sembolün aynısını oraya yapmamız gerekmiş. Ne istiyorsun?
Pil. Pil artık lazım değil. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Oğlum çok yordun beni bu arada, oradan oraya koşturdun ya, yeter. Şu bir şey lazım. Onu dinlemek istiyorum. Ne diyorsun bana? Ne diyorsun? Derin garip görünüyor diyor. He, üstümüzde zırh var ya ondan. Ne yaptığını gördüm, seni daha önce gördü, gördün mü? Yok. Hiçbir şey görmedim. Pil burada mı? Hayır tabii ki. Buna geri basmam lazım. O pili buraya geri götürmem lazım. Oradan onu almam lazım. Oradan onu şey yapmam lazım. Toho ho. İşimiz çok. Oradaki elektriği açılacak. Benim aklıma bir şey geldi. O elektrik neyi açıyor? Şuradaki şeyi açıyor. Peki. Sen neyi açıyorsun? Artık şu mavi köyün kralına bir gidelim konuşak artık ya. Gerçekten bıktım artık. Mavi köyün krallarından, mırallarından. Gerçekten bıktım arkadaşlar ya. Yani bir oraya oraya koştur, bir oraya koştur. Yoruldum artık oyundan ya. Gerçekten ya, bu karakter de bir uyandı tamam mı ki Kırmızı Köy'den çok mutlu bir şekilde geri bir git sularımız kesilmiş. Mavi Köyün kralına gidip konuş. Ondan sonra yeri git Mavi Köy. İki saattir tepeleme attım Mavi Köy'e gitmek için. Bu ne ağzına tüküreyim. Bu ne oğlum? İş mi bu ya? Bakayım. Ah, nereye açıyor? Benim aklıma tamamen bir şey geldi. Küp. Tamam mı? Bir, iki. Bir saniye, bir saniye. Bu, bu, bu direkt buraya gidecek falan. Direkt buradan buraya geçsin yani. Hiç uğraştırmasın beni. Şimdi oraya F bırakacağım. Buraya F bırakacağım. Bırak. Gidiyor mu? Vallahi gidiyor bir saniye. Kapıyı açacak. Bakayım. Vallahi açtı. Kaldım ben burada. Link blink blink. Aha, alabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar alabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda alacağım arkadaşlar. Alacağım. Kırmızı kristalin şeyini alıyorum. Alıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum, altmış lira değil mi? altmış vallahi yapmış. Atmamış mı? Vallahi yapmış. Gel aldım eşyamı. Geri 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 geri.
Geldi de geldi geldi geldi. Mavi köye git ve krallarıyla konuş diyor. Aha ana sen ne ara buraya buradan ışınlandın? Selam diyor. Şu iki şüpheli altın blokların arkasında kapıdan paralarını al. Onu açmak için gerekli her şeyi sahipsin. Vay diyorsun. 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 Doğru söylüyor. Aynen. Aman tanrım. Tabii oğlum, sen beni ne zannettin? Oy bling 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 bling. Çok severim. Ne? Oy. Oyun kastı la. Bu ne la? Oyun acayip kastı. Bağ mı girdi? Oyun var. Fena kastı. Oy zengin oldum, zengin zengin oldum. Şimdi gidip mavi şeysinden alabiliyorum. Ne diyor? Ne diyor? Pro, pro, performansı nasıldı? Performansı nasıl? Çok kötü. Evet gideyim ben mavi köyün kralları. Aha kaldık burada. Vallahi kaldık. Aklıma bir şey geldi. Bir tek aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Tamam açtım kapıyı. Vallahi geri açtım. Atma senin küserdim ben bu arada. Niye bu kendi kendine kapandı? Neyse tamam açabiliyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gidelim son. Gidelim artık şu eşyamı da alayım artık. Lütfen bana geri verin eşyamı. Evet. Aldım geri. Zengin oldum. Metallik yüzeylerin yanına uçabilirsin. Hafif metal, hafif, hafif metalik orijinal biliyorum onu. Zengin olmuş bu arada adam, para verdim. Adama para da verdim için adam zengin olmuş. Allah rızası için mavi köye girek artık. Lütfen. Kralın kalesine gir. Allah Allah. Ne şaka yapayım. Bu metal buradan çıkabiliyorum. Vallahi çıkıyorum, çıkıyorum. Sen şaka yapıyorsun ya, kralın kalesine girdiler. Ben bilmiyordum arkadaşlar. Ben de ben saçma sapan bir yere gireceğimi zannediyorum arkadaşlar. Bura nere? Ana ne ara geldim? Mükemmeller değil oradasın. Bu ne? Bu ne? Burada bir şey var. Burada bir şey var. Buradan gidiyorum. Buradan gidiyorum. Buradan buradan buradan. Tatlı odasının kapısını açmanın bir yolunu bulabilir misin? Ha ben ameleyim zaten, tamam mı? Beni oradan oraya koştu, tamam mı?
Vallahi açtım tamam mı? Tamam. Gir içeri. Ne diyorsun? Aha. Paul. Funny. Bu ne öyle? Burada ne arıyorsun? Bunu neden biz yapıyorsun? Ne diyorsun? Su borusu. Ha şu şey. Tüm maviler kırmızıların suya katmedi konusunda anla- anlaştı. Hala halkına bizim halkımıza uydurma korku hikayeleri mi anlatıyorsun? Kırmızılar kötü kişilerdir. Hala kırmızı olduğu için senin yerine kardeşini seç seçtiğini düşünüyorsun değil mi? Aa, oğlum kırmızıyla bu kardeşmiş. Bu gitmiş kırmızıyı se seni sevmiştim. Hani seni terk ettim çünkü bana karşı çok kötüydün. Hadi. Bunların arasında bir hikaye var. Mavi olduğun için değil. Ama kardeşim Pau herkesi ka karşı çok iyimser. Kırmızıdan bahsediyor arkadaşlar, bizim babamızdan. İkiz kardeşler nasıl bu kadar farklı olabilir? Bunlar ikizmiş lan. Oğlum beni buraya kadar konuşturdum var ya. Altını bunu Funny. Funny. Bu kızın ismi Funny'miş komik. Su kaynağımızda kurudu kendimiz için anca yeterli. Volkan canavarıyla bir alakası olmalı. Paul neden bizden yardım istemedin? Maviler onlara bizim hakkımızda bun, bunca zamandır yalan söylediğini anlayacağı için, için mi? İçin mi? No, no, no. Problem olduğunu oğlum yanımızda. Ya yine mi ben? O bunun gibi problemi çözer. <laughs> Oğlun ne yapıyor? O onu Volkan'a gönderdim fakat geri gelmedi. Hadi. Kuzenimizmiş lan bizim o. Onu duydun tatlım. Heh, he, duydum. Heh. Git su problemi hallet, eğer kuzenini görürsen kurtar onu. Sen ne diyorsun lan? Oğlum için çok endişeleniyorum. Senin var ya. Ben beni buraya kadar koşturdum var ya. Senin altını burnunu kırayım, tamam mı? Burada bir şey var. Aman severim. Oğlum senin ben anamıza vurmak kötü bir şey arkadaşlar. Ananıza vurmayın. Ara bu var. Bismillah. Bu ne la? Bana bakıyor la bu. Ya deli olacağım. Ya.
Ya. Bakın arkadaşlar bak bu bu tamam anladık. Bu Funny'miş, bu Paul'muş. Bunu seçmemiş kötü birisi olduğu için. Bana mal mal bakma gel. Ağzını burnunu kırarım seni. Ee, bu kötü birisi oldu. Dur. Kötü birisi olduğu için bunu... Lan dur. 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 Annemize vurayım ya. Bak bu kötü birisi olduğu için bunu seçmemiş. Ama bizim babamız var ya, o iyiymiş. Ee, babayla da bu ikiz kardeşlermiş galiba, öyle bir şeymiş. Kardeşmiş. Bunun oğlu da bizim kuzenimiz. Ani. Ani, ani, ani. Ani, ani, ani. Ani, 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 ani. Ne diyelim bu oyun? Şimdi de gittiğim mavi kuzeni volkanla yakınlarından bulsun. Deli olacağım ben. Beni, beni hamile gibi çalıştırıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım beni niye amele gibi çalıştırıyorsunuz oğlum? Amacı aa kırılacak bir yer. Hiç fark etmez. Aha. Alacağım yerine. Oğlum bak beni ame Oğlum beni amele gibi çalıştır. Beni amele gibi konuşamıyorum ki. Ben amele an, amele gibi bir oradan bu oraya gidiyorum ya. Kafayı yiyeceğim, bir oradan bu oraya gidiyorum ya. Ne bok var benden? Ne istiyorsunuz oğlum benden ya? Yok git kuzenini kurtar, yok git kuzenini oradan al, git kuzenini oradan getir. Mavi kuzenini volkanın yakınlarında bul. Yok ya. Başka bir emret, o bize kötülükler yaptı lan, kötülükler. Ben gidip bir de onu mu kurtaracağım? Şimdi kuzenim, şimdi arkadaşlar yani kuzenimizi de üzmeyelim. Artık ben kırmızı köye gidebilir miyim? Artık bir kırmızı köye gidebilir miyiz? Gitmiyorum bak, volkan bu tarafa diyor. Volkana bu taraftan gidecek. Ananı avradım, koş. Koş, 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 koş. Hah. Koş, koş, koş. Evet. Bura nere? Aa, kırmızı kriz, kriz. Ya konuşamadım. Abi ben zaten pişmanım, tamam mı? Bir, beni bu oradan bu oraya götürüyor, tamam mı? Şimdi iki saatten beri bir de oraya mı gideceğim ben? Koşturuyordun. Bir o tarafa git, bir bu tarafa git. Ömrümüzü tükettiniz lan benim. Ömrümü tükettiniz. Ben yeter yoruldum. Bu ne ya sana çünkü volkana bak. Gittim oraya Like'ı öldürdüğüm için volkan patladı. Öldürmeseydim. Ama ne bileyim. Allah oyun attı.
Deli olacağım ben. Ben var ya, ben çıldıracağım ben. Tamam mı? Çıldıracağım. Ya bu volkana git, yok bu buraya git, yok bu şuraya git. Beni kamera gibi etrafta çarpacak. Başka birisi yapsın. İlla ben mi ya? Ne oğlum, ben ne yapayım? Ben güçlü müyüm? Yok aslında güçlüyüm evet. Yani oyun güçlendirdi beni bir. İki. Gidebilir miyim lan? Ee, güçlendirdi aslında beni oyun. Tam bir çakal oyun. Evet. Ne zaman? Bir sonraki videoda arkadaşlar. Ay elim çok acıdı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.